Bu piyasada kar bol, eldiven under R S yedi karbon, hızlı Antoine Griezmann. Bir beladayım annem bana kızma. Kafamın içinde ayrı bir ekonomik kriz var. Polis soru sorar sesi gerginleşerek. Bense üflüyorum paf paf sakinleşerek. Diyorlar özentilik mi ya da başka bir şey mi? Açıkçası ben görmedim çok bir seçenek. Yani sokaklar falan güzel, ederiz muhabbet ve cümlelerin yarısında Allah'ım sen affet. Yıl olmuş iki bin yirmi beş, bu nasıl felaket? Hayatta kalanlara hediye plaket.
Sahadayım aktif, bir gece beş altında Suzuki kolay mı sandın sen Monami? Teslimatım mahalle, izliyorum hepsini. Kaldılar arkada met Batu ön Porsche Paname. Dedim ya sana kaç kere peşimde bu bela. Atıyorum ekip otosunda akapella. İzliyorum hepsini, anca boşta tantana. sıfır altı yedi sağda sanki Osman Dembele.
Amına koyayım yerim pizza Napoli. Spor yok polisten kaçıp yakıyorum kalori. Yanımda bilgi baboli, içindeyiz barrio, gözlerim follow me. Deriz Allah'ım affet, bugün de olmadım paket. Eli silah tutan rapçiler için açık sahne. Senin işin bahane, çünkü sen bu sülale. Bizi ağzı açık izliyor hala tüm mahalle.
Elinden çok iş yapıyor, ağzın tetik konuşuyor. Ben de ondan konuşmuyor ağzım. Allah bana düşmanın da iyisini versin. Bize kahpe değil delikanlı adam lazım. Adam olmak istiyorsan durmalısın sözünde. Beni hiçbir abi kral korkutamaz ölümle. Yaşantılar kolpa sizin emanetler dekor. Kendin gibi kuru sıkı oynatırsın klipte. Pamuk şeker abisin, yalandan bir adamsın. Senin sözün orospu ve tükürdüğünü yalarsın. Herkes hak ettiğini bulur, yaşattığını yaşar. Dostunu sattıysan yarın karını da satarsın.
Marsilya bir tonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Böyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum. Çekerim nefes, Audi R S. Basarım para, garantim Perez. Milyon milyon business çerez. Vallahi bende kalmadı heves. Yaparız seni perde. Yapış şovun o derde. Ben delisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin ipe sapa, vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden, takılıyorken üç çizgi Adidas. Sektörlere götten gireyim. Oğuz Alper Röntgen gibi. İşte doldum için. Organize baba sizden biri.
Görüyorum bizi hep birlikte. Vallahi gezer itler itle. Hızlı hayat İstanbul City. Uğrarım business'tan önce sadece ailem. Fıstıklar tabi evde. Locada param cepte. Gencolar hızlılarmış ezelden, benim fanlarım kaliteden beri. Karakol arar peder, kırmızı Ferrari sanki bedel. Gidelim hukkaya, karnını doyurayım.